Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Başrolleri sevgilisi Kerem Bürsin ile paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisinin final yapmasının ardından Hande Erçel bitmek tükenmek bilmeyen tatilleri devam etmektedir arkadaşlar. Oyuncumuz Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti tatil sezonu açtı. Final yapan dizilerin ardından arkadaşlarıyla sol, soluğu Bodrum alan Erçel sevgilisi Bürsin de katıldı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.